Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kral Şakir karakterlerinden Şakir ve Necati'yi çizip boyayacağız. Hadi hep beraber başlayalım.
Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz. Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz. Macera süper, ekip iz sürer, Necati ve Remzi olayı çözerler. Kafalar karışık, çok gizemliler, gelsin konular ve de dürümler. Toplanır ekip, görevdeler her yer, dedik dedik ipucu peşindeler. İpucunu yese bile Necati abi, onlar muhteşem dedektifler. Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz. Nerede macera orada biz, biz muhteşem dedektifleriz. Yine arıyoruz, ipucu peşindeyiz ve de her şeyi çözebiliriz.
Yine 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 portala girdik, gemilere bindik, nerelere gittik hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay. Necati, Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda
Şimdi boyama zamanı.
Canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu.
Purple,
Ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok.
green,
Canavar var, nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Yine nakarat yok ama canavar var. Mü mü müzeyyen en kötü korsan, orada bir dursan karşında Şakir. Kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla Necati abi. Korsana karşı en önde kim var? Hoplaya zıplaya bravo Remzi. Hallediverdi her şeyi birden, aklını kullana kullanacağına. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırlat. Kalkanı düştü, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki.
Şimdi boyama zamanı.
Karşı bir fil Necati. Mor bir fil gördüm sanki, o yemek yenilecek illaki. Göbeğiyle iyilik timsali, yemek karşı bir fil Necati.
yellow,
Gelen mirkette dolaşırken keşfettiler yeni bir gezegen. Acaba sırada ne vardı onları bekleyen? Eğlence, dürüm ve börek, sarma, macera ve espriler. Güzellik başa bela, tatil.
blue,
Neyse çocuklar, kutu oyunumuza devam ama Necati abi yine mızıkçılık yapar. Yemek ya da yememek, işte bütün mesele bu. Necati abinin kurallarına saygı duy. Börek, sarma, dürüm, sandviç yanında lahmacun var, adamın dibi abim.
Evet arkadaşlar, Necati ve Şakir'i çizip boyadık. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.